Merhaba değerli izleyiciler, bugün sizlere 10 Kasım 2023 günlük burç yorumlarını sunuyoruz. Her bir burç için önemli enerjileri ve olayları inceleyeceğiz. Hangi burcun bugün daha fazla şansa sahip olduğunu merak ediyor musunuz? O zaman hemen başlayalım. Sevgili Koç ve Koç yükselenler, bugün hayatın sunduğu engellerle yüzleşme vakti. Ancak bu engellere karşı dikkatli bir şekilde adım atmanız gerektiğini unutmayın. Kendinize fazla yüklenmemek, enerjinizi en verimli şekilde kullanmanıza yardımcı olabilir. Bu dönemde yapacağınız seçimlerin uzun vadeli sağlığınıza etkisi olabileceğini unutmayın. Sağlık sorunlarını önlemek için doğru kararları almak önemli. Sevgili boğa ve boğa yükselenler, bugün kendinize güveninizi kullanmanız önemli, ancak aşırıya kaçmamak gerekiyor. İnsanlarla ilişkilerde sakinliğinizi korumanız, daha sağlam bağlar kurmanıza yardımcı olabilir. Kendinize ve çevrenize değer vermek, uzun vadede daha sürdürülebilir ilişkiler inşa etmenize katkı sağlayacaktır. Sağlığınıza dikkat etmek de bu dönemde önemli. Sevgili ikizler ve ikizler yükselenler, şu an karşınıza çıkan zorluklar sizi zorlasa da asla pes etmeyin. Bu dönem, planlarınızı tekrar gözden geçirme ve daha sağlam temeller üzerine inşa etme fırsatınız olabilir. İleriye dönük hedeflerinizi belirleyerek bu çıkmaz sokaktan çıkabilirsiniz. İlerlemek için gereken enerjiyi bulacaksınız. Sevgili yengeç ve yengeç yükselenler, iş hayatınız şu anda olumlu bir dönemde. İşinizle özel hayatınızı dengelemek önemli. Aile içi ilişkilerde uzlaşmaya giderek sorunları çözebilirsiniz. Aynı zamanda sağlık önlemlerini almayı unutmayın. Böylece bu olumlu dönemi sürdürebilirsiniz. Sevgili aslan ve aslan yükselenler, iş yerindeki çalışmalarınız bu dönemde size sınayabilir. Kendinize güveninizi koruyun ve hedeflerinizi izlemeye devam edin. Özel hayatınızdaki zorlukları aşmak için kararlı olun ve kendi değerlerinizden vazgeçmeyin. Kendinize dikkat etmek de bu dönemde önemli. Unutmayın ki hayat bir yarış değil. Dengeli bir şekilde ilerlemek önemli. Sevgili Başak ve Başak yükselenler, kendi değerinizi bilmek ve özgüvenle ilerlemek bu dönemde büyük avantaj sağlıyor. İş ve özel hayatınızda dengeli ve başarılı bir dönemde olabilirsiniz. İnsanlarla kurduğunuz sağlam ilişkiler, destek ve motivasyon sağlıyor. Bu enerjiyi kullanarak hedeflerinizi daha yakına getirebilirsiniz. Sevgili terazi ve terazi yükselenler, kendinize duyduğunuz özgüven ve iç huzurunuz çevrenizdekilere de olumlu bir etki yapıyor. İş ve özel hayatınızda arkadaşlarınıza destek olabilir ve onların da sizinle iyi bir iletişim içinde olmalarını sağlayabilirsiniz. Planlarınızı zenginleştirmek ve enerjinizi odaklayarak bu dönemi en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Sevgili akrep ve akrep yükselenler, enerji dolusunuz ve bu enerjiyi olumlu bir şekilde kullanmak için harika bir dönemdesiniz. Fiziksel aktiviteler ve iş projeleri için bu enerjiyi değerlendirin. Kendinize olan güveninizle başkalarını da etkileyerek destek ve işbirliği sağlayabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için adımlarınızı atmaktan korkmayın. Sevgili yay ve yay yükselenler, şu dönemde yeteneklerinizi göstermenin zamanı. Takım çalışmasına yatkın olduğunuz için iş arkadaşlarınızla uyum içinde çalışabilirsiniz.
Sağlığınıza dikkat etmek de önemli. Çünkü enerjik ve zinde olmak sizi başkalarına pozitif bir şekilde yansıtacak. Sevgili Oğlak ve Oğlak yükselenler, bu dönemde işbirliği yapmak ve diğer insanlarla hedeflere ulaşmak için harika bir fırsat var gibi görünüyor. Fiziksel enerjinizi ve zekanızı takım çalışmalarına yönlendirmek büyük başarılar getirebilir. İkili ilişkileriniz de uyum içinde ilerliyor. Sevgili Kova ve Kova yükselenler, beklenmedik zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Ancak farklı çözüm yolları aramak bu dönemi daha kolay hale getirebilir. Sorunların sizi aşırı derecede etkilemesine izin vermemeye çalışın. Zaman zaman beklemek ve olayların kendi akışına bırakmak da bir çözüm olabilir. Sevgili balık ve balık yükselenler, şu dönemde her şey sizin için olumlu ilerliyor gibi görünüyor. Ancak sadece büyük yeniliklere odaklanmak yerine, günlük hayatınızın detaylarına da dikkat etmeye çalışın. Hafife alınmayacak kadar uzun süre omuzlarınızda taşıdığınız yükleri bırakarak rahatlamanın tadını çıkarın. Kendinize zaman ayırmak, dengenizi korumanıza yardımcı olabilir. Günlük burç yorumlarımızın sonuna geldik. Umarız sizin ve sevdiklerinizin günü aydınlık ve pozitif bir şekilde geçmesine katkıda bulunabilmişizdir. Lütfen unutmayın, burç yorumları sadece genel bir bakış sunar ve gerçek hayatta yaşadığınız deneyimlerin yalnızca bir parçasıdır. Kendinizi ve içsel rehberliğinizi daima takip edin. Unutmayın, yıldızlar sadece bir rehberdir. Yaşamı şekillendiren sizsiniz. Bir sonraki videoya kadar pozitif ve güzel bir gün dileriz.